Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, bazı haftalar vardır. Yol almak değil, yolu neden seçtiğimizi hatırlamak önemlidir. on iki on sekiz Ocak iki bin yirmi altı haftası, özellikle Yay burcu ve yay enerjisini güçlü şekilde taşıyanlar için, inançların, hedeflerin ve yaşam felsefesinin derinlemesine sorgulandığı çok özel bir süreci başlatıyor. Bu hafta, dış dünyada ilerlemekten çok, iç pusulayı yeniden ayarlama zamanıdır. Yay burcu astrolojide vizyonun, özgürlüğün, bilginin ve anlam arayışının temsilcisidir. Ancak yayın çoğu zaman fark edilmeyen gizli gücü, sürekli ileri gitmekte değil, neden yola çıktığını unutmadan ilerleyebilmekte saklıdır. İşte bu hafta, doğum haritasında uykuda kalan bu bilincin yavaş yavaş aktive olmaya başladığı bir zaman dilimine giriyoruz. Retrograd gezegenlerin etkisiyle gökyüzü Yay burcuna şu soruyu yöneltiyor. Bu yol seni gerçekten sen yapan yere mi götürüyor? Bu hafta geçmişte alınmış kararlar, benimsenmiş inançlar ve doğru budur diye kabul edilmiş yaşam görüşleri yeniden gözden geçirilebilir. Ancak bu sorgulama bir yön kaybı değil, aksine daha gerçek, daha sana ait bir yönün ortaya çıkmasıdır. Çünkü Yay burcunun uykuda olan yetenekleri, körü körüne inanışta değil, bilinçle seçilmiş anlamda uyanır. Doğum haritanızda aktive olmaya başlayan alanlar size şunu hatırlatır. Artık sadece ilerlemek değil, nereye ilerlediğini bilmek zamanı. Sadece özgür olmak değil, özgürlüğü sorumlulukla dengelemek zamanı. Sadece öğretmek değil, öğrenmeye açık kalmak zamanı. Retrograd gezegenler, Yay burcunun karar alma süreçlerini derinleştirir. Bu hafta alınan kararlar, ani heveslerden değil, uzun vadeli anlamdan beslenir. Eğitim, yolculuklar, hukuki konular, akademik hedefler ve inanç sistemleri ön plana çıkabilir. Özellikle geçmişte yarım bırakılmış öğrenme süreçleri ya da ertelenmiş hayaller yeniden gündeme gelebilir. Sevgili izleyiciler, bu hafta Yay burcunun gizli gücü, iyimserlikte değil, bilinçli umut geliştirebilmekte saklıdır. Her kapıyı zorlamakta değil, doğru kapıyı sezebilmekte. Her şeyi bilmekte değil, bilmediklerine de açık olabilmekte gizlidir. on iki on sekiz Ocak haftası, Yay burcu için bir duraksama değil, bir yön düzeltme haftasıdır. Ok her zaman ileri gider ama bazen hedefi yeniden ayarlamak gerekir. Bu hafta kazandığınız içsel netlik, önümüzdeki aylarda atacağınız adımların çok daha isabetli olmasını sağlayacaktır.
Bu video boyunca Yay burcunun doğum haritasında hangi vizyon, öğretme ve keşif temel yeteneklerin artık uyanmaya hazır olduğunu, retrograd gezegenlerin kararlarınızı nasıl daha anlamlı ve sürdürülebilir hale getirdiğini ve bu haftanın uzun vadeli etkilerini derinlemesine ele alacağız. Bu bir yön kaybı anlatısı değil. Bu bir inanç sarsılması hikayesi hiç değil. Bu, anlamla hizalanan bir ruhun uyanış yolculuğudur. Eğer son zamanlarda ilerliyorum ama tatmin olmuyorum diyorsanız, eğer artık daha derin, daha gerçek ve daha size ait hedefler arıyorsanız, eğer özgürlüğünüzü bilinçle yeniden tanımlamak istiyorsanız, bilmelisiniz ki bu hisler tesadüf değil. Gökyüzü sizi durdurmuyor, sizi doğru yöne çeviriyor. Şimdi derin bir nefes alın. İç pusulanızı hissedin ve Yay burcunun gizli gücünü birlikte uyandırmaya başlayalım. Sevgili Yay burçları, bu hafta gökyüzü size hızlanmanızı değil, durup yönünüzü fark etmenizi söylüyor. Çünkü siz, ilerlemeyi bilen, umut eden, yola çıkmaktan korkmayan bir burçsunuz. Ama her yolculuk doğru yönde yapılmadığında insanı yorar, ruhunu boşaltır, inancını sessizce zedeler. on iki on sekiz Ocak iki bin yirmi altı haftası. Yay burcu için bir ilerleme haftası değil, bir anlamı hatırlama haftasıdır. Retrograd gezegenler sizi geriye çekmek için değil, neden yola çıktığınızı yeniden hatırlatmak için çalışıyor. Ve bu hafta fark ediyorsunuz ki, özgürlük sandığınız şey bazen kaçış, İyimserlik sandığınız şey bazen bastırma. Her şey yolunda demek ise ruhun gerçek sorularını ertelemek olmuş. İşte bu hafta o sorular cevap bulmak için sahneye çıkıyor. Yayın gizli gücü, uykuda olan yetenek ne? Yay burcunun gizli gücü, bilgiyi bilince dönüştürme yeteneğidir. Siz sadece öğrenmezsiniz. Siz öğrendiğinizi yaşamsal bir anlam haline getirebilirsiniz. Ama bu güç çoğu zaman uyur. Çünkü Yay burcu erken yaşlardan itibaren şunu öğrenir. Hep güçlü olmalıyım. Hep umutlu görünmeliyim. Ve böylece yorgunluğunu gizler. Hayal kırıklığını hafife alır. Acıyı felsefeyle kapatır. Oysa bu hafta gökyüzü diyor ki, artık bilgiyi değil, gerçeği yaşa. Uykuda olan yetenek. İşte tam burada aktive olur. Retrograd gezegenler ve yayın karar mekanizması. Bu hafta retrograd etkiler Yay burcunun inanç sistemini doğrudan hedef alıyor. Şu sorular yükseliyor. Ben gerçekten neye inanıyorum? Bu hedef benim mi? Yoksa bana öğretilen mi? O gittiğim yol beni büyütüyor mu? Yoksa oyalıyor mu? Geçmişte yarım kalan bir eğitim, tamamlanmamış bir yolculuk ya da yarıda bırakılmış bir hayal yeniden gündeme gelebilir. Ama bu sefer fark şu. Bu bir geri dönme değil. Bilinçli bir yeniden seçme. Aşk, ilişkiler, özgürlük mü, samimiyet mi? Bu hafta aşk hayatınızda temel tema şu. Kaçmak mı, kalmak mı? İlişkisi olan yaylar için. Gerçekten paylaşıyor musunuz? Yoksa yan yana mı duruyorsunuz? Duygular konuşulmak istiyor. Yüzeysel neşe bu hafta yeterli olmuyor. Bekar yaylar içinse uzak mesafeler, farklı kültürler ya da zihinsel bağ kurulan biri gündeme gelebilir. Ama gökyüzü şunu fısıldıyor. Gerçek bağ sadece heyecan değil, orada kalabilme cesaretidir. Kariyer, para, anlam odaklı dönüşüm. Bu hafta kariyer alanında Yay burcu için içsel bir sorgulama var. Kazandığınız para, sahip olduğunuz ünvan, girdiğiniz yol artık sizi tatmin ediyor mu? Eğer cevap belirsizse, işte bu hafta o belirsizlik büyür. Ama korkutmak için değil, yön değiştirebilmeniz için. Bu hafta alınan bir karar, önümüzdeki aylarda daha özgür, daha anlamlı bir kazanç düzeni oluşturabilir. Para bu hafta yay için sadece güvence değil, yaşam felsefesinin bir uzantısıdır. Ruhsal şifa, inancın yeniden doğuşu. Yay burcunun ruhsal alanında bu hafta çok güçlü bir inanç temizliği yaşanıyor. Artık size hizmet etmeyen eski düşünceler, kalıplaşmış doğrular, hep böyleydi cümleleri yavaş yavaş çözülüyor. Ruhunuz şunu söylüyor. Ben genişlemek istiyorum ama dürüstçe. Bu hafta yapılan meditasyonlar, yazılan niyetler, edilen dualar çok hızlı karşılık bulabilir. Gün gün bilinç akışı. on iki Ocak. İçsel sorgulama. Bir konuşma zihninizi açar. on üç Ocak. Geçmişten bir fikir ya da kişi yeniden gündeme gelir. on dört Ocak. İnançla ilgili bir farkındalık. Aslında ben diye başlayan cümleler. on beş Ocak. Karar enerjisi. Küçük ama yön değiştirici. on altı on yedi Ocak. Motivasyon artar. Umut bu kez daha gerçekçi. on sekiz Ocak. Kapanış. İçsel bir rahatlama ve yeni niyet. Manifest, dua, bilinçaltı aktivasyonu. Şimdi derin bir nefes alın. Omuzlarınızı gevşetin ve içinizden söyleyin. Ben gerçeğimden kaçmıyorum. Özgürlüğüm, bilincimle birlikte büyüyor. İnançlarımı sevgiyle güncelliyorum. Hayat bana anlamla karşılık veriyor. Yolum bana hizmet ediyor.
Bu sözler, bilinçaltınızda yeni bir yön kaydı oluşturur. Sevgili yay burçları, bu hafta size şunu hatırlatıyor. Gerçek özgürlük, kaçabildiğiniz yerlerde değil, kendinizle kaldığınız yerde başlar. on iki on sekiz Ocak iki bin yirmi altı haftası, sizi yavaşlatmak için değil, derinleştirmek için geliyor. Ve siz artık şunu biliyorsunuz. Yol çok ama yön, bilinçle seçildiğinde kutsal. Gökyüzü bu hafta sizi çağırıyor. Daha dürüst, daha anlamlı, daha gerçek bir hayata.